Herkese merhaba değerli dostlar. Hasan Karaman arkadaşımızın suali Enerya ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirme yapacağız. Hisse e, özellikle son üç aylık dört aylık zaman dilimi içerisinde bazı hisse senetleri özellikle çok e, büyük değer kayıpları yaşadı. E, ve diğer taraftan bu değer düşümünün yaşandığı dönemde aynı şekilde çok iyi şekilde para girişinin devam ettiği ve buna e, paralel olarak da hisse senetlerinin tutunduğu o kadar çalkantıya rağmen birçok hisse senedi var. Onlardan bir tanesi Enerya Enerji. Şimdi şirketin güzel bir öz kaynak artış hızı var. Bu e, şu an hissenin fiyatına da yansıyor. Aynı durumda olup da yansımayan hisse senetleri de var. Bu şimdi birazcık da tahta yönetimlerinin e, kendilerince yapmış oldukları bir yönetim politikası diyebilirsiniz buna. Şu an aynı durumda olup ucuz olup da aşağı doğru gitmeye devam eden enerji şirketleri ya da dipte kalmaya devam eden enerji şirketleri de var. Şimdi yabancının çıkış yaptığı gördüğünüz gibi çok ciddi bir rakam var son üç aylık dört aylık zaman diliminde, özellikle sekiz Nisan haftasından beri. Ama aynı şekilde e, aylık olarak da düzenli olarak para girişi olan nadir hisse senetlerinden bir tanesiydi Enerya. Onlarla ilgili güzel bir analiz yapmıştık evveliyatında. E, şirketin şu an baktığınız zaman aylıklarda da en iyi yabancı oranının artan ikinci hisse senedi olduğunu gözlemliyoruz oran olarak artış hızı. Ve buna benzer telekomünikasyon şirketleri, Türk Telekom ve Turkcell gibi hisse senetlerinde de değer kaybı gördüğünüz gibi yabancının aldığı ya da tutmaya devam ettiği ağırlıklı ortalaması yakın olan maliyetlerin özellikle hisselerin düşmediğini görüyoruz bu piyasa döneminde. Ve fırsat bulduğu zaman da yukarı gitmeye devam ediyor. Piyasa düşerken düşmüyor ama pozitif olduğu zaman da yukarı gitme isteği devam ediyor hisse senedinde. Buna benzer aynı şekilde Enka'yı de var. Enka'yı de son dönemde oldukça e, sığdı. Piyasa yükselirken de tepki vermedi ama şu son dönemde özellikle son birkaç aylık zaman dilimi içerisinde yabancı oranının artış hızıyla beraber hissenin toparlandığını ve piyasaya birazcık e, karşı dik durduğunu gözlemliyoruz. Şimdi Enerya'nın şu anda biraz biraz sonra teknik olarak da bahsedeceğim ama biraz yapısal şeylerinden tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hissede Bankof'un özellikle son dönemdeki yüksek alım aralığı hissenin birazcık daha tutulmasını sağlıyor demiştik. Bakın hissede maliyeti neredeyse yüz seksen yedi T L civarlarında ve hissenin aslında stop loss noktası da teknik olarak tam bu noktaya işaret ediyor. Biraz sonra onlarla beraber yavaş yavaş analizimizi sürdüreceğiz. Hisse baktığınız zaman enerji şirketleri grubu sektörü içerisinde piyasa değeri bölü defter değeri çarpanlarının oldukça uygun olduğunu hala gözlemliyoruz ve net borcu eksi üç nokta iki milyar T L, yani şirketin dönen varlıkları, nakdi varlıklarından, yani tamam bütün borçların çıktığınızda dahi şirketin hala e, borç altına girebilecek önemli oranda bir rakama e, kasasında bulundurduğunu gözlemliyoruz. Şimdi hissenin şöyle kısaca belirtmek gerekir ki satış gelirleri, cirosu, hasılatı dediğimiz rakamların son dört çeyrekteki değişimini görüyorsunuz ve geçen sene altı aylıkta açıklamış olduğu dokuz milyar ciroya yakın bir ciro elde ettiğini görüyoruz. İlk üç aylık ciro döneminde ve oldukça kar seviyesinin neredeyse geçen seneki rakamın üzerinde olduğunu gözlemliyoruz. altı aylıktaki başarısını neredeyse üç aylık zaman diliminde göstermiş hisse ve oldukça güzel de bir yönetim şekli olduğunu söyleyebiliriz Enerya'nın.
Tekniksel olarak baktığımız zaman da ise hissenin yüz seksen yedi altında haftalık kapanış yapmadığı sürece gördüğünüz gibi neredeyse iki bin yirmi dördün Ocak ayından beri, yani yüz otuz T L seviyesinden beri bu destek noktası her zaman çalıştığı hissede ve bu alt destekten gelen harekette üst bantta sonlandı. Neresi burası? Hisse için bugünlerde iki yüz yirmi T L bölgesini işaret ediyor. Şu ki eğer iki yüz yirmi bölgesini geçecek bir güç bulursa piyasayla beraber, yani piyasada senetler yukarı doğru gideceğini tahmin ediyoruz önümüzdeki aylarda. Eğer maymun çiçeği muhabbetini büyütmezlerse tabii. Bu bölgenin üzerinde hissenin aşırı alıma girmesi beklenebilir hissenin ve R S I değerinin de yetmişin üzerine varana kadar, e, yükseliş trendini korumasını bekleriz. Şirketin muhtemelen ikinci çeyrek bilançosu da iyi gelecek. Şu anki verilere baktığımız zaman da iki yüz yirmi iki yüz yirmi iki civarlarında hissede yaba-, e, daha çok yerli yatırımcının diyelim orta vade pozisyonlarını birazcık daha arttırdığını gözlemleyeceğiz ve bu hisse senedinde pozisyon taşıyanların bu kademenin, e, üzerinde artık, e, satıcı kısmının birazcık daha azalacağını, artık buradan yukarı doğru hissenin birazcık daha tepki vereceğini düşünen sayısının artmasıyla beraber hissenin şuradaki zikzak hareketini yukarı yönde daha rahat kırması ve daha geniş bir bantta hareket etmesini beklerseniz. Bakın Haziran'ın son haftasından beri bugünlerde bulunduğu yüz doksan sekiz seviyesini test ettiğini gözlemliyoruz hisse senedinin. Yani bu bölge gördüğünüz gibi haftalık olarak da kırılması demek belki bir belki iki günlük bir zaman dilimi içerisinde hissenin iki yüz yirmi bölgesine kadar hızlıca ulaşmasını sağlayacak. Yani buraya kadar hep yavaş yavaş hareket eden hisse yüz doksan sekiz üzerinde oldukça güçlü bir kırılım gerçekleştirebilir ki, e, uzun süredir de bu bölge test edilen bölge kendine yeterli bir alan yaratabilirse takas tarafının da hala olumlu olduğunu gözlemliyoruz. Bakın hem, e, haftalıkta net takaslarda dört yüz seksen bin lot civarında Citibank'ın alışı var. İkinci alıcı da gördüğünüz gibi Deutsche Bank ve hisse senedinde Citibank gördüğünüz gibi almış olduğu payla dördüncü hakim ortak pozisyonda net takaslarda elindeki lot miktarı neredeyse, e, ana tahtayı takip eden, e, en fazla elinde lot bulunduran iş yatırımı lotundan çok çok uzak değil. Yeni halka arz olmamış hisse senetlerinin genelinde görmeye alışık olduğumuz bir düzen bu. Yani birazcık daha hisselerin dağınık olduğunu gözlemliyoruz. Bu da hisselerin birazcık daha yönetimsel olarak yönetilmesini açıkçası zorluyor diyebiliriz. Yani bu iyi bir şey aslında. Şimdi, e, şirketin haftalık verilerinde gördüğünüz gibi dört yüz beş yüz bin lota yakın bir hisse alım var. Aylıklara baktığımız zaman da aylıkta da beş, bir milyon lot civarında artıda. Bu ne demek? Bu bir milyon lotun son ay içerisinde alınan bir milyon lotun beş yüz bini neredeyse son hafta içerisinde alınmış ve son iki gün içerisinde de takasta pozitif bir seyir var. Yani dört yüz seksen bin lot yaklaşık beş yüz elli bin lot seviyesine çıkmış olacak iki gün sonraki net takaslarda. Peki son üç aydaki durum ne? Son üç aydaki durumda iki nokta iki milyon lot civarında bir alım yaptığını gözlemliyoruz piyasada hisse senedinde.
Bu yüzden e, şu anki teknik veriler ışığında söyleyebiliriz ki hisse yüz seksen yedi üzerinde tutunduğu sürece aylardır tutunduğu gibi bu bölge üzerinden hızlıca yine tepki alabilir. E, olası bir piyasa sarkması olursa diye söylüyorum bunu. Mutlaka takip etmeye çalışın. Ama yabancının yoğun ortalama, ağırlıklı ortalaması da bu seviyede olduğu için bu bölgenin altına kolay kolay gelmez de gelirse de hisse senedinin kısa sürede yeniden toparlanmasını e, bekleriz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi maliyetler ortalamaları oldukça yüksek bu kademede. Oldukça güçlü durabildiğini gözlemliyoruz. iki yüz yirmi üzerinde nereye gidebilir? Hisse gördüğünüz gibi bu bölgeyi açtığı zaman da şuradaki mavi çizgiye kadar daha öncesinde yeni bir kala, kanal oluşturabilmiş. Bu da hisse senedinde iki yüz otuz beş bölgesine kadar yakın bir direnç olduğunu gözlemlettiriyor bize. Asıl bu yükseliş bu yüz otuz beş bölgesi aşıldıktan sonra olacak gibi. Çünkü bu bant gördüğünüz gibi çok uzun süredir boş. Yani bu bandın içerisine girdiği zaman ilk önce şurayı bir gıdıklar. O da iki yüz seksen bölgesine işaret ediyor. iki yüz seksen beş iki yüz doksan civarlarına kadar bir hareket alanı yaratabilecek gibi gözüküyor. Eğer iki yüz otuz beş bölgesi aşılırsa, ki benim düşüncem iki yüz yirmi aşılırsa iki yüz otuz beş bölgesi de geçilir diye tahmin ediyorum. Yani en fazla şurada görmüş olduğunuz gibi kısa bir tarak yapıp yine yükselen trend içerisinde bunu bozmadan yukarı yönde hareketini ivmelendirebilir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar diliyorum.